Öğrencileri sportif aktivitelere yönlendirmek ve doğa sevgisi aşılamak isteyen Karşıyaka Belediyesi yarıyıl tatiline özel olarak ücretsiz kış kampı düzenledi. Yamanlar Gençlik Eğitim ve Kamp Merkezi'ndeki 5 günlük kampa katılan gençler yemyeşil bir ortamda hem öğrenme hem de eğlenme fırsatı buldu.
Karşıyaka Belediyesi kış kampıyla öğrencilere hayat boyu unutamayacakları bir karne hediyesi verdi. Kampa farklı okullardan 14-16 yaş grubunda 50 genç ve 4 eğitmen katıldı. Bungalov evlerde konaklayan kampçılar organizasyon süresince doğa ve orman yürüyüşleri yaptı, keyifli vakit geçirdi. Kampı ziyaret eden Karşıyaka Belediye Başkanı Hüseyin Mutlu Akpınar, öğrencilerle birlikte öğle yemeği yedi, onları motive etti.
Ben sizlere güveniyorum. Karşıyaka'nın gençleri, Karşıyaka'da yaşayan insanlar Türkiye'de sosyal yaşama ve siyasal yaşama yön verebilecek cesarette ve güçlü olduğuna ve öyle bir düşünce yapısında olduğuna inanıyorum. Çünkü sizler ülkemizin kuruluş felsefesi olan Cumhuriyete sımsıkı bağlı olan gençlersiniz. Ve bu ülkeyi çok seviyorsunuz. Bu ülkeye hizmet etmeyi çok seviyorsunuz ve bu ülkede, bu kentte de yaşamaktan büyük bir onur ve mutluluk duyuyoruz. Ben de o bilinç içerisinde Karşıyaka'da daha iyi işleri birlikte yapıp sizlerin daha rahat yaşaması, daha güzel yaşaması ve daha başarılı olması için çalışıyoruz. Ve bu kampı düzenlerken de spor müdürlüğümüzün teklif etmişti bu kampı düzenleyelim ve gençlerimizi bir araya getirelim. Her yaş grubundaki gençlerimiz burada hem ekolojik dengeyi öğrensinler, hem arkadaşlık ilişkileri daha da kuvvetlensin, hem de bu sömestr tatilinde biraz farklı bir dünyaya bürünelim diye böyle bir kampı düzenledik. Biz büyük bir aileyiz.
Kampa katılan gençler doğada yön bulma yöntemlerini, pusula kullanmayı ve harita okumayı öğrendi. Film gösterimi, zeybek dersi, mangal partisi gibi çeşitli aktivitelerle de renklenen kamp günleri canlı müzik eşliğinde gerçekleştirilen eğlenceyle son buldu.
İzmir'in Selçuk Belediyesi